Merhaba Mustafa.
Merhaba Robi, dünyayı gezme yolculuğun nasıl geçiyor?
Çok keyifli, yeni yeni duyguları öğreniyorum. Mustafa, burası neresi? Benim üretildiğim yere benziyor.
Robi, benim babam doktor. Biliyorsun ki dünyamızı çok derin etkileyen bir virüs ile savaş, savaşıyoruz. Dünyada milyonlarca insan hastalandı ve yüz binlerce insan da öldü. Herkes evlerine kapatıldı. Maskesiz bir hayat olmuyor artık.
Evet, adı Covid on dokuz salgını. İnsanlar sanki bir robota dönüşmüş. Tedavisi yok mu bunun?
Evet, doğru söylüyorsun. Bu dönem dönemde bizlere en çok yardım eden, eden sağlık çalışanlarımız, emniyet görevlilerimiz ve bi-, bizi yalnız bırakmayan öğretmenlerimiz var. Onlarla gurur duyuyorum.
Gurur duymak ne demek?
Teşekkür etmek, takdir etmek demektir.
Anladım. Peki gurur duyunca ne olur?
Kendine güvenin artar, mutlu olursun. Bu duyguyu biliyorsun değil mi?
Evet, yeni yeni öğreniyorum. İçinde kıpırt kıpırtılar oluyormuş. Peki senin baban ne iş yapıyor orada?
Covid on dokuz teması olan hastaların tedavisi için aşı çalışmalarında yardımcı oluyor. Biliyor musun? Aşı çalışmalarında Türkler çok başarılı. Ne kadar övünsek, onlarla gurur duysak, duysam azdır. Ben de bu yüzden onlar gibi bilim insanı olmak istiyorum.
Ben de seninle gurur duyuyorum Mustafa.
İnanıyorum ki sen de çok başarılı bir çocuk olacaksın.
Teşekkür ederim bana yeni duygu öğrettiğin için.